Fiyonk modelimiz için ilmek atmaya başlıyoruz. İstediğimiz sayıda çift ilmek atıyoruz. İlmeklerimizi attık. Örgümüze başlayabiliriz. Örgümüzü iki ilmek düz, iki ilmek ters örgü şeklinde sıramızın sonuna kadar örüyoruz. Örgümüzün ikinci sırasını yine bütün ilmekleri iki ters, iki düz şeklinde örüyoruz. İki ters ilmeklerimizi ters örgü, düz ilmeklerimizi düz örgü örüyoruz. Üçüncü sıramızı yine iki ters iki düz şeklinde düz ilmeklerimizi düz örgü, ters ilmeklerimizi ters örgü olarak örüyoruz. Dördüncü sıramızı da yine ters ilmeklerimizi ters örgü, düz ilmeklerimizi düz örgü şeklinde örüyoruz. Beşinci sıramızı da yine düz ilmeklerimizi düz örgü, ters ilmeklerimizi ters örgü olarak örüyoruz. Altıncı sıramızda fiyonklarımızı oluşturacağız. İlk iki ilmeğimizi ters örgü olarak örüyoruz. Sonraki altı ilmeğimizi ilmek tutucumuza geçiriyoruz. Doladıktan sonra ilmeklerimizi örmeye başlıyoruz.
Düz ilmeklerimizi düz örgü, ters ilmeklerimizi ters örgü olarak örüyoruz. İlk fiyongumuz oluştu. İki ilmek ters örgümüzü ters örgü olarak örüyoruz. Sonraki altı ilmeğimizde fiyonk modelimizi oluşturuyoruz. Aynı şekilde tekrar ederek örgümüzün sonuna kadar örüyoruz. Her altı sırada bir fiyonk modelimizi tekrarlıyoruz. altı sıra boyunca örgümüzün ön yüzünden ve arka yüzünden ters ilmekleri ters örgü, düz ilmekleri düz örgü olarak örüyoruz. Fiyonk modelimiz için beş sıra ördük. altıncı sırada modelimizi uygulayacağız. İlk iki ilmeğimizi ters örgü, sonraki iki ilmeğimizi düz örgü, iki ilmeğimizi ters örgü olarak örüyoruz. Modelimizi kaydırarak ördüğümüz için bu seferki fiyonk modelimizi altı ilmekte uygulayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Fiyonk uyguladığımız modellerin ortasındaki ilmekleri uyguluyoruz. İpliğimizi bir, iki defa doluyoruz. Ve ters ilmeklerimizi ters, düz ilmeklerimizi düz örgü olarak örüyoruz. İki ters ilmeğimizi ters örgü olarak örüyoruz. Sonraki altı ilmeğimize ilmek tutucumuzu geçirip ipliğimizi iki defa doluyoruz. bir, iki.
İlmek tutucumuzdaki ilmekleri, düz ilmekleri düz örgü, ters ilmekleri ters örgü olarak örüyoruz. Fiyonk modelimizi her altı sırada bir kaydırarak uyguluyoruz. Fiyonk modelimizi örmeyi öğrendik. Keyifli örgüler.